Yeni sezon öncesinde yaklaşık 2 haftadır Kartepe'de kamp yapan Manisa Büyükşehir Belediyespor çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Kamp süresince 5 hazırlık maçı oynayan ve aldığı sonuçlarla sezon öncesi hazır bir görüntü çizen Büyükşehir Belediyespor, Perşembe günü Kartepe kampını noktalayacak. Güzel bir hazırlık döneminin geçirildiğini söyleyen Manisa Büyükşehir Belediyespor Teknik Direktörü Levent Eriş, bugün gerçekleştirilen antrenmanın ardından önemli açıklamalarda bulundu. Kamp öncesinde senenin planlamasını yaparken tek bir hedefe odaklandıklarını ifade eden tecrübeli teknik adam şunları söyledi.
Şimdi tabii ki kamp öncesinde de ta ki sezon bitiminden sonra bu senenin planlamasını yaparken tek bir hedefin oluşacağı ve bu hedeften başka Allah'ın izniyle beklentimiz olmadığı bir sürece girdiğimizi ifade etmiştik. Tabii ki bu planlamanın uzun süreli bir proje olduğunu ve bu uzun süreli projede inşallah hedeflediğimiz zirveye çıkmanın planındaydık. Geçtiğimiz sezonu tabii ki hiç de beklediğimiz gibi kapatmasak da tabii maalesef devre arasında takım kurmanın, devre arasında takıma takviye yapmanın sıkıntılarını yaşadık. İşte buna istinaden tesisleşme adına fiziksel şartların hepsinin yerine getirilmesi de eklediğimizde 3-4 ay kendi sahamıza girmeden antrenmanlar için dışarılarda gitmek, Karaağaçlı'ya gitmek, tabii ki Çobanisa'ya gitmek ve bu süreçte yaşadığımız sıkıntılar, hastalıklar, bunları da ilave edersek tabii ki zor bir süreci geride bıraktığımızı, niye bunları anlatma ihtiyacı duyuyorum? Bir anekdot yapmaya çalışıyoruz ki geçmişten yaşadığımız dersleri ve sıkıntıları bugüne artık başladığımız yeni sezonla ilgili hepsinin nedenlerini 3 aşağı 5 yukarı bilmeye ve anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki bizim olduğumuz yerde herkesin, başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'ün her zaman liderliği ve önderliğinden dolayı bizim olduğumuz bu ekibin içerisinde herkesin bir beklentisi çoğalıyor ve büyüyor. Bu sene tabii ki bu hedeften yola başladığımızda ve çıktığımızda bu senenin tek bir hedefi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Onun adı da şampiyonluk. İnşallah bu sene Hem Manisa'mızda geçirdiğimiz 2 haftalık hazırlık, ön hazırlık kampında yaptığımız testler, antrenmanlar, oyuncularımızın adaptasyon bölümü buraya kadar son derece başarıyla geçtiğini söyleyebilirim. Hem yeni katılan hem takımımızın içinde kalan çocuklarımızın hedefleri ve birliktelikleri şu an itibariyle son derece başarılı ve müspet bir durumda. İnşallah ümit ediyorum lige kadar çok daha hazır bir hale gelip çok daha hazır bir halde birlikte olmayı hedefliyoruz. Ve inşallah ilk 4 müsabakada istediğimiz ve hedeflediğimiz puan baremini kazanmak istiyoruz. Bunu başarabilecek güce sahip miyiz? Evet, sahibiz. Öyle bir takımımız var mı? Var. Şu an bana buradaki hem çalışmalar hem hazırlık müsabakaları takdir edersiniz ki daha şu ana kadar bir gün daha izin vermedik. Bu çok çalışmaktan yana bunu hatırlatma adına söylemiyorum. Oyuncularımızın coşkularını ve isteklerini anlatmaya çalışıyorum ki planlamada zaman zaman dinlenmelerimizin olduğunu da söylüyoruz. Ama bunu aktif dinlenmeyle geçirdiğimizi ve aktif dinlenerek hiçbir oyuncumuzun sıkılmadan sürdürdüğü 16-17 günlük bir kamp süreci yaşadık. 2 gün sonra da bu kampın sonuna geliyoruz. Hakikaten hepsini son derece takdirle karşılıyorum. Hiçbir çalışmadan yılmadan, hiçbir müsabakadan kaçmadan sabah antrenman yapıp akşam müsabaka oynayan bir takımın olgusundan bahsediyorum. O yüzden de çok mutluyum çalışmalarından. İnşallah lige kadar en hazır hale gelip lig boyunca da istediğimiz hedefe ulaşmanın mücadelesini vereceğiz.